Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şirinlik muskasını hazırlayacağız. Şirinlik muskası insanların arasında güzel görünmeniz için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yazıldığında herkes size güzel görünür ve herkes de hoş görünürsünüz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde istekleriniz yerinize gelecektir. Aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından, burada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz ve ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye yazarsanız herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum kardeşlerim. Ercüment Hocam Instagram kanalında sizleri bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nasip işlemini anlatacağım. Nasip işlemi, nasibiniz bozulduysa ve bunu düzeltmek için yapılması gereken bir işlemdir. Bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı ekran görüntüsü aldıktan sonra bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde tamamen bütün nasibiniz, her şeyiniz açılmış olacaktır. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Size bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Özel bir yol gösterelim. Ona göre daha faydalı işlemler de yapılabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşıyorsunuz arkadaşlar.